I love being an American. America is number one. Oh, I am from U S A. עשיתי את זה, הם קנו את הכל. לקחו בליבה ושכן בית חנין. נעשה, בוא נעשה את זה בסוף השנה ב Statue of Liberty. איווה.
Oo, çocukta skin renk paketi falan da var. Bu çocuk main galiba arkadaşlar. Irelia main galiba. Şimdi C S'lerin canının azalmasını beklemeyeceğim adamla dövüşmek için. Çünkü ilk üç C S'in önünde öyle bir hareket yaparsam stackler alıyor, dövüyor bizi bu şampiyon. Ben X P alıyorum, o alamıyor. Gayet güzel. Irelia'ya karşı laning bu şekilde oynanıyor beyler. Şimdi X P konusunda birazcık geride bu çocuk. Normalde pasifinizi harcamadan fıçıyı patlatmak çok iyi bir şey değil. Tavsiye etmiyorum. Ama böyle durumlarda yapabilirsiniz ya. <laughs> No counterplay bak, yapacağı bir şey yok şu anda. Birazdan gank yiyeceğim muhtemelen.
Adam burada.
Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Wave'im çok güzel, geliyorum ben.
Benim internet değişmem lazım ya. Burada burada. Ay amına koyayım ya.
Tamam, okey, önemli değil ya. Bu arada beni öldürmüş olabilir. Güzel, öldürememiş. Vision'ım yok ama orası için. Yürümeyeceğim oraya. Öyle bir şey yapamazsın ama o kadar da değil. Okey. Böyle durumlarda A ile auto attack yapabilirsiniz bu arada. Şeyi beklemenize gerek yok yani. Biz bir aileyiz tabii ki oğlum. Aha. Bak gene altta battım, başıma bir şeyler geldi, görüyor musun? Ben ne zaman altta batsam başıma bir şeyler <laughs> geliyor. Ne yapıyorsun lan deli?
Ben eskiden İrelia'lara karşı cellat falan alıyordum lan. O zamanlar oyunu bilmiyoruz tabi. Normalde çok tehlikeli bir yerdeyim ha. Bu hiç mantıklı bir şey değil bu yaptığım. Adamın atak speed'i fazla olduğu için fıçıya yaklaştığı anda benden önce kırar çünkü fıçıyı az önceki gibi. Ve counter play'im yok yani adama. Fıçı yokken hele yok mu? Beni direkt öldürür, yatırır aşağı.
Bir kaptan her yönden eksiksiz olmalı.
Görüşürüz. Bay bay. Bir kaptan her yönden eksiksiz olmalı. Aynen öyle. <laughs> üç beş tane tuşa basıp Bruiser herhangi bir şampiyonla dövüşebilen bir şampiyon gerçekten mantıklı değildir bence oyunda. Yani baksana hani şöyle lead almışken bile bana bunları yapabiliyor. Gerçekten bilen bir oyuncu olsa herhalde beni yine de öldürebilirdi. Ha dümdüz koşuyorum üstüne. Hiç umurumda bile değil ne yaptım. Deli kanka galiba bu birazcık. Baba Astrid delirmiş o. <laughs> Yok kanka bilmiyorum. Ha tamam o zaman.
Buradaki ward'u kırdın mı lan sen?
Kırdım kırdım. Yürüyebilirsin buraya. Öldür la bunu. Gerçi pek gerek kalmadı ama. Hop!
Açayım mı la?
Kaç kanka. Ama wave alayım ya. Yürüyemem oraya. Okey. Aha, okey. Ne kadar güzel skinmiş lan Syndra'nınki.
Kritik atamazsam belki hem de stun atmak için Q S'ini kullanıp beni ileriye doğru iteklerse öldüremeyeceğim için Ignite kullandım. Ne kadar garip bir hero. Üf, hangisi? G P mi? Irelia mı? G P kastetmiyorsunuzdur herhalde. G P çok güçsüz arkadaşlar. Ha okey tamam. <laughs> Hoş geldin Alperen.
Ne haber la?
Ne haber la bu? <laughs> G P güçsüz mü? Evet güçsüz. Gayet güçsüz. Ya oğlum git şuradan ya. Allah aşkına ya. Hayatınızda ilk defa mı G P oynayan birisini görüyorsunuz? Bir sürü G P gelmiştir takımınıza bunca zaman. True damage atması normal mi? Bak o konuda hak veriyorum. Oyunda true damage atan hiçbir şampiyonun dengeli olduğunu düşünmüyorum ben. Belli bir noktaya kadar tabii ki. Tapa gitmem çok saçma olacak. Normalde gitmem gerekiyor ama düşük elo'da olduğumuz için çok da şey yapmak istemiyorum. Asist alalım ya, ulti atalım. Gerek yok pek ama. Taptan yürümeye devam edeyim ben ya, boşver. bir buçuk K vuruyan crit atınca öyle şey mi olur? E, o seviyeye gelene kadar bir şeyler yapıyoruz işte koridorda, bak görüyorsun. O seviyeye gelene kadar da dileniyorsun. Bu oyunların böyle geçtiğine bakma, dediğim gibi şu an ben düşük elo'da oynuyorum. Solo queue tıklıyorum. Ligler birazcık yüksek olsa bana level birde cheese bile attırmazlar. Anladın mı? <clears throat> O zaman eğlenceyi görün işte. Ya bu çocuk mesela, zaten bu çocuktan ne bekliyorsunuz ki, anladın mı? Ya Allah aşkına sen ne yapıyorsun Kardo ya? Az kalsın beni öldürüyor olması peki.
Bottan koştum lan.
<laughs> Gerçekten.
Vallahi bottan koştum. O hakkım daha var.
Adamsın, teşekkür ederim.
Neyse. Asist al gel.
Ee, Vladimir alıyor killleri, ben saymam ki. Ağlamayacaksın diye. Oy, lafı soktu bize Vladimir. <laughs> Enayi asisti.
Ağlamayacaksın.
Alamayacaksın kardeşim. Ha, bizim Brand ölüyor, ölmesin. Ölme Karabaş. Karabaş. Ne oluyor lan? Bir, bir şey diyeceğim. <laughs> Master Yi hepimizi kesti.
Burada adam. Burada adam. Bu değilmiş lan.
Hayır oğlum, orada kimse yok. Hayal görmeye başladı. <laughs> Alperen.
Amına koyarım nasıl yok?
beş, dört, üç, iki, bir.
Would it kill you to stay? Would the nights turn to day? Would the heavens go gray? Could we find a way? When the smoke isn't clear, when you are, you're not there, when I leave you the rest. Singing, dum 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 dum. You're not the one for me anymore. Dum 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 dum. Singing, dum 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 dum.